Merhaba arkadaşlar, ben Melih. Arkadaşlar bildiğiniz gibi okulların kapanmasına çok az gün kaldı. Daha almadık. Bugün günlerden pazartesi. Espri yapardım eğer ayrılış videosu arkadaşlar bu arada bu. Espri yapardım bugün pazartesi kulak çekme partisi falan diye. Fakat yapmam. Yani arkadaşlar anlayacağınız ortalamam kötü. Daha karne almadık ama okuldan baktım. YouTube'da, oyunlarda, kanalda çok önem veriyorum. Derslerime önem verseydim. Ortalama söylesem mi karar verdim. Ben söyleyeyim bari. Eleştiri gelebilir, niye o kadar düşük ki? Çünkü geçer geçiyorum. Ortalama arkadaşlar 51. Yani 51 bu benim için kısmetmiş. 7'ye gidiyorum. Aslında 6'ya gitmem gerekiyor. Erken verildim. 6. sınıfta da ortalamam 64'tü. Düştü. Demek ki benim böyle şeylere mesela arkadaşlar 4. sınıfta ortalamam 91'di. Sınıfın 7.siydim. İşte sınıfta 22 kişi vardı. 7.siydim. Fakat arkadaşlar ben kanaldan ayrılmak zorundayım. Belki benim için en iyisi olacak. Ortalama yani derslerin de her şeylerini söylemek istemiyorum da bir sürü niye ortalama normal derslerin ortalaması kaç diye bir sürü yorum gelebilir. Arkadaşlar kanalı artık bırakıyorum. Belki yaz tatiline verebilirim. Çünkü arkadaşlar matematik ortalamam mesela 2, mesela Türkçe 2, müzik 3, beden 3 falan işte. Katmayayım, notları söylemeyeceğim. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.